Arkadaşlar bakın kaplumbağa var bakın. Nerede bulmuştuk ha? Nerede bulmuştuk? Ha bak bakın bakın. Bakın. Dur yaklaştırıyorum. Bakın. Kaplumbağa. Kaplumbağa.
Göster, daha yakından göstereyim.
Dur. Bak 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 çok yakın. Ama dokunmayın. Sakın dokunmayın.
Aa dur, kendi koruma altına aldı, korktu bizden.
Aa evet bakın bakın. Kafası çıktı. Herhalde sesimizi duydu ama eğer şu anda abimin ayakkabıları siyah olduğu için eğer görürse abimin ayakkabılarına saldırabilir.
Hayır oğlum, onlar yalan.
Harbiden. Ha, o zaman abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hayır hayır dur.
Ne oldu? Kapatmadım da. Oo, kaplumbağamız buradaymış. Ben çekmiyorum şu anda abimde.
Bekle, telefonla kaplumbağayı dokunayım.
Ay! Dur sonra ona bir şey yapmış.
Neyse hadi gidelim, bay bay.